67'de mi açıldı? Biz de 68'de girdik. 71-75 yıllar arasında Gümüşhane'de okuduk. Gümüşhane'den mezun olduktan sonra Hakkari'de 1975 yılında öğretmen olarak başladık. Bir yıl çalıştıktan sonra işte gene üniversite sınavına girerek ve istifa ederek Konya Selçuk Eğitim Enstitüsü'ne matematik bölümüne girdim. 2 yıl okuduktan sonra 3 yıllık eğitim enstitüsünde 2. sınıftan ayrıldık, siyasala gittik. 1982 Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum. Bir sene sınav açılmadı. 84'te de kaymakamlık sınavını kazanarak Konya Kaymakam adayı olarak Kemal Kaputaş Valisi Konya'da adaylığa başladık. Sonra Isparta Eğirdir Kaymakam Vekili. Arkasından Denizli Çardak Kaymakamlığı, Urfa Halfeti Kaymakamlığı, Bilecik Pazaryeri Kaymakamlığı, Diyarbakır Silvan Kaymakamlığı, Diyarbakır'da Olağanüstü Hal Bölge Vali Yardımcılığı son 5 yıl. Ondan sonra da 5 yıl Ankara Vali Yardımcılığı, Elazığ Valiliği ve Kırklareli Valiliği, Merkez Valiliği. Bu arada da işte Hakkari'den sonra Adıyaman'da ve Kırıkkale'de de öğretmenliğimiz var. 1975-2015, 40 yıldır bu ülkeye işte öğretmen olarak, kaymakam olarak, vali yardımcısı olarak, vali olarak hizmet etme kısmet oldu. Artık bu kadar önümüzde kesildi tabii vali olarak en iyi yerde aşağı yukarı 2009'da Elazığ'dan alındım ben. Mahkemeyle birkaç defa gittik geldik. Arkasından Kırklareli'ne verdiler. Oradan da aldılar. Tekrar mahkemeyi kazandık. 6 ay Ankara'da tuttular. Kırklareli'ne göndermemek için uyduruk bir komisyon başkanlığı vererek. Baktık valilik tabii bizim ülkemizde icra makamı iyi bir hizmet. İdeallerini, düşüncelerini topluma hizmet bakımından aslında önemli bir yer. Ama önümüzü kesildi. Baktık artık Merkez Valiliği de aktif bir görev değil. Dedik hiç olmazsa bu kadar hizmetimizin sonunda ya kazandığımız tecrübeleri, kazandığımız birikimleri siyaseten değerlendirelim diye düşündük. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden, Konya'dan milletvekili adayı karar verdik. Bugün de huzurunuzdayız.
Hayırlı mübarek olsun.
Cenab-ı Allah'ın takdiri, sizlerin, Konyalıların, ülkücülerin desteğiyle, Allah'ın takdiriyle kısmet olursa Konya'yı en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyoruz. Onun için ben hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam Buyurun.
Arkadaşlar tabii biz çoğumuzla tanışıyoruz. Ben de 1956 doğumluyum. Bozkırlıyım. Bozkır'ın Taşbaşı köyündenim ama burada şimdi Çumralı olan arkadaşlarımız da var. Ben küçük olarak Çumra'ya kayıtlıyım. Artvin Çoruh Üniversitesi'nde yardım doçent doktorum. Deneyimlerimizi aktarmak için çıktık ve aday adayı olduk. İnşallah Allah kısmet eder ve bu yolda başarılı oluruz. Yalnız ben size şunu söyleyeceğim. Bu devleti ben yıkmadım. Ben bu dönemin tarihçisiyim ve çok iyi biliyorum. Kimin ne yaptığını da iyi biliyorum. Kimlerin yıktığını da biliyorum. Bizim dedelerimiz de yıkmadı, sizin dedeleriniz de yıkmadı. Ancak bugün bu devleti yıkanların torunları bangır bangır bağırıyorlar. Meydandalar. Ve bunlar hırsızlıklarıyla ünlendiler, dolandırıcılıklarıyla ünlendiler, yalanlarıyla daha çok ünlendiler. Dolayısıyla bunlarla mücadele etmek için ama beraber mücadele etmek için bu yola çıktık. İnşallah Allah hayırlı eder. Burada Sayın Valime de başarılar diliyorum. İnşallah ikimiz de orada oluruz, omuz omuza çalışırız.
İnşallah. İnşallah.
Benim temennim budur. Kendisine de başarılar diliyorum.
Ben de başarılar diliyorum. Unuttum, kusura bakma.
Başarılar dilerim. Hayırlı olsun.
<laughs> Ben de başarılar.
İkinizi de hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Amin, var olun. Allah yardımcınız olsun.
Evet Hüseyin Hocam, başlayabilirsiniz yavaş yavaş.
Evet. Yani tabii aslında yani bir konferans
Yok, sohbet havası biraz hocam.
havasında değil, sohbet, ben de onu söylüyorum. Sohbet havasında konuşacağız. Tabii ben de sağımda <laughs> amcam, solumda 20 yıldır birlikte çalıştığımız Ahmet Hocam ma başarılar diliyorum. Gerçekten her ikisinin de ne kadar değerli olduğunu farkındayım. O tecrübelerini yansıtacaklar, onda kuşku yok. İnşallah genel merkezimiz aday belirleme sürecinde bunlara dikkat edecektir. Buna inanıyoruz. İnşallah bulacaktır. Şimdi ben kısaca bahsedeyim. Tabii amcam öğretmenliğe başladığında ben dünyaya gelmişim. <laughs> Onun tecrübesi kadar ancak yaşa sahibim ama yani 1976 doğumluyum. İlk orta lise tahsilinden sonra üniversiteyi burada bitirdim. Üniversitede asistan olarak 96-97'den beri de çalışıyorum. Yaklaşık işte 20 yıldır tarihçilik tecrübemiz var. Doçent olarak da şimdi öğretim üyesi olarak da devam ediyorum. Uzmanlık alanım Osmanlı tarihi.
Osmanlı tarihi üzerine doktora yaptık. Osmanlı tarihi üzerine doçentlik çalışmalarımızı tamamladık. Yıllarca Ahmet Hocam'la birlikte arşivde çalıştık. Osmanlı arşivlerinde. Osmanlı arşivleri belki de sadece Türkiye'nin değil, bugün 50'ye yakın, bunu çok net söyleyebiliriz, ülkenin tarihinin yazılabileceği çok önemli bir arşiv. 120 milyonun üzerinde belgesi olan, 20 bin cilt defter koleksiyonu bulunan, sadece 1200 cilt belge özetlerinin kataloglarının bulunduğu bir arşiv. Yani muazzam bir arşiv. Hala tasnif çalışmaları devam ediyor. Evet, belki biraz Türkiye'ye arşivin düzenlenmiş bir şekilde kazandırılması çok geç oldu. İşte Hasan Celal Güzel döneminde, işte Turgut Özal döneminde başlayan arşive uzman alımlarıyla birlikte 1989'larda çok net bir şekilde arşiv düzenlenmeye başladı. Hala da tasnif çalışmaları devam ediyor. Yani yeni belgeler tasnif edilerek arşive kazandırılıyor. Daha her seferinde, her gittiğimde yeni bir katalog açılmış oluyor. Ve bu kataloglarda yeni belgelerle karşılaşmak mümkün oluyor. Dolayısıyla inşa etmeye hala devam ediyoruz. Tabii hepimiz Milli Eğitim camiasında büyük oranda çalışıyoruz. Sizler benden çok daha tecrübelisiniz. Ama bizler akademisyenler şunu özellikle söylemem gerekiyor. Tarihi hala inşa ediyoruz. Yani arşivden almış olduğumuz belgelerle yeni şeyler, yeni bilgiler kazandırarak mevcut ortadan kaybolmuş pek çok şeyi, yıkılmış pek çok şeyi aslına uygun olarak, tabii bunu mümkün, ne kadar mümkün tartışılabilir, yeniden inşa ediyoruz. Yani var olanları Osmanlı vakanüvisleri paralelinde aktarmıyoruz. Yeniden sıfırdan inşa ediyoruz. Eksiklikleri bir puzzle gibi eksiklikleri yorumlarla doldurarak bir tarih inşasında bulunuyoruz. Türkiye'de Osmanlı tarihi son dönemde çok popüler. Yani bu popüler olmasının arka planında bir takım nedenler var. Bunlardan bir tanesi işte son dönemde sinema sektörü, dizi sektörü tarihle gerçekten çok yakinen ilgili. İşte Türkiye'de çok tartışmalar var. Muhteşem Yüzyıl'la başlayan, bugün Diriliş'le devam eden, tarihle ilgili bugün herhangi bir sanayiye gitseniz size Hürrem'le ilgili kaportacı soru soruyor. Arabayı yıkarken karşınızdaki kişi tarihçi olduğunuzu öğrenince Şehzade Mustafa'nın katledilişiyle ilgili bir soruyla karşılaşabiliyorsunuz. Yani artık sokakta tartışılıyor bunlar. Dolayısıyla bizlerin işi de bu manada Ahmet Hocam da zaman zaman karşılaşıyordur. Akademik tartışmaların da gerisinde artık sokakta bir tarih var. Bir de bu Osmanlı'da nemalanan bir Camia var. Yani Osmanlı tartışmalarını sürekli gündeme taşıyarak, hatta ocaklaşarak falan, Osmanlı ocakları gibi. Başka bir şey var. Yani ortada da başka bir Osmanlı havası estiriliyor. Ben siyasi tarih hocasıyım. İşte 10 yıldır siyasi tarih derslerine giriyorum. 10 yıldan daha fazladır. Hep karşılaştığım şey öğrencilerimde işte 80 tane 90 tane her sene öğrencimde Osmanlı ile ilgili müthiş bir şey var, algı var. Yani Osmanlı'ya dokunmak, Osmanlı ile ilgili bir şey söylemek o kadar zor ki. Öyle bir sempati, öyle bir sahiplenmeyle gelmiş bir nesille karşılaşıyorsunuz. Ancak bu sahiplenme sadece 4-5 padişahla sınırlı. Ve sanki Osmanlı 5 padişahtan sınırlıymış gibi toplum böyle algılıyor, öğrenci böyle algılıyor, basın böyle yazıyor, dergiler böyle haber yapıyor filan. Efendim Osman Gazi, Yavuz, Kanuni, Fatih ve Abdülhamit. Vahdettin'i de eklersek 6 padişah üzerinden bir Osmanlı anlatılıyor. Halbuki kalan 30 padişahın yaşamış olduğu devirle ilgili ne piyasada ciddi bir bu anlamda popüler tarihten bahsediyorum. Akademisyenlerle ilgili konuşmuyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bir analiz var. Ne de bu mesela 2. Mahmut'un yeriyle ilgili hiç kimse hiçbir şey söylemiyor. Popüler tarih dergileri bunlarla ilgili yazmıyor. Ve Türkiye'de maalesef ki 2. Abdülhamit pazarlanıyor mesela. Ve bundan nemalanan bir takım insanlar ortaya çıkıyor filan. Oysa tarih bu değil. Yani tarih tamamen arşivin bize ortaya koyduklarından ortaya çıkan belki sadece tek taraflı bakışmış gibi algılansa da Osmanlı arşivleriyle değerlendirebileceğimiz akademik tarihi de bu bakışın içerisine dahil etmemiz gerekiyor. Ben 20 yıldır Osmanlı arşivlerinde çalışıyorum. Arşiv belgelerini, arşiv eskiden bir belge istediğiniz zaman Osmanlı arşivinde sizin önünüze Fatih'in fermanını getirip koyabiliyorlardı. Yani fermanın üzerinde Fatih'in rahat bir şekilde çalışabiliyordunuz. Yani Kanuni'nin François'a gönderdiği fermanı rahat bir şekilde talep edebilir. Artık şey değişti, sistem değişti. Şimdi getirip koymuyorlar önünüze fermanı çok şükür de. Ekrandan görebiliyorsunuz ya da fotokopisini bir şekilde temin ediyorsunuz. Biraz daha hassasiyet oluştu. Yani Herkes araştırma iznini aldıktan sonra Abdülhamit'in fermanlarına, 3. Selim'in Hattı Hümayunlarına ulaşabilir. Bugün gidip okumasını bilen herkes bunu ulaşabilir. Ferman okumasını bilen. Tabii Osmanlıca dediğimiz zaman bir sürü yazı çeşidiyle karşı karşıya kalıyoruz. Osmanlı evraklarının içeriğine göre hepsinin yazı çeşitleri çok farklı farklı. Yani bugün matbu yazıyı öğrenenler gidip arşivde tabii fermanı okuması mümkün değil. Divani yazıyla, rika yazıyla, işte sülüsle karşılaşmayız ama onlar daha çok farklı yerlerde olur. Onları siyahkatla falan okumaları uzmanlık gerektiren şeyler. Hani bugün herkes sanki atasının mezarını okuyacakmış gibi bir tartışma var. Osmanlıca öğrenince herkes mezar taşlarını ezbere okuyacak, mezar taşını okumaya gibi bir algı var. Bu da tamamen bence bir yanlış değerlendirme. Yani yaklaşık 5 yıldır mezar taşı çalışan birisi olarak söylüyorum. Beyşehir bölgesinde girmediğim mezarlık kalmadı. Sürekli mezar, yani 500'e yakın mezar taşı tescil ettirip yayınladık. O kadar zor ki. Yani oradaki ifadeleri anlamak, yorumlamak, değerlendirmek. Ama toplumda bir hava var. Yani herkes işte Osmanlıca öğrenecek, Osmanlıca öğrenince Osmanlı şeyi olacağız filan gibi bir yanlış değerlendirme var. Bunları niye söylüyorum? Bütün bunları önceden söylüyorum ki benim söyleyeceklerimin arka planında işte Kadir Mısıroğlu'nun kitapları falan yok yani. Ya da işte isimlerini vermek istemediğim işte popüler tarihçilerin bizzat arşive girmiş, yıllarca çalışmış. İşte Ahmet Hocam'ın çalışmaları da ortada. Birisi olarak arşivden konuşuyorum. Arşivden konuşmak da salt doğruyu konuşmak anlamına da gelmiyor ayrıca. Onu da paylaşmam gerekiyor. Devlet vesikaları her zaman devletin bakış açısını ortaya koyar. Devletin bakış açısı da her zaman bellidir yani. Osmanlı Devleti'nin bakış açısı da bellidir. Dolayısıyla halkın gözünden halkın ne hissettiğini anlamak için halkın arasında halkla ilgili yazılanları da analiz etmek gerekir. Yabancıların izinde Osmanlı başlığını atarken hocam işte bir konferans ver bize ne olabilir falan diye, yani bir sürü işte çalışma alanları var ve Osmanlı ile gidiyoruz madem, Osmanlı ile ilgili ben de Osmanlı tarihçisi olduğuma göre geçmişte kuruluş tartışmaları yapıldı burada Cemal Bey'le, işte İzzet Hoca ile kölelik anlatıldı. Hep beraber çalışıyoruz yıllarca. Bizim de uzmanlık alanımız Osmanlı arkeolojisi, Osmanlı'nın sanata bakış açısı, Osmanlı'ya gelip gitmiş, inceleme yapmış seyyahlar. Niye geldiler? Ne yaptılar?
Ve buradaki faaliyetleriyle ilgili nerelere raporlar sundular? Bunların peşine düştüm ben yıllarca. 2000'li yıllarda arşive girdiğimde hep kafamda şu vardı. Yani sanki herkes elini kolunu sallayarak Osmanlı Devleti'nin topraklarının içerisine geliyor. Rahat bir şekilde geziyor ve buradan elini kolunu sallayarak ayrılıyor. Ama Osmanlı Devleti gerçekten büyük bir devlet. Müthiş bir bürokrasisi var. Dehşet bir kayıt tutma özelliği var. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin 1940'lara 50'lere ait evraklarının pek çoğuna ulaşamazken ben bugün Fatih ile ilgili bir şeye ulaşabiliyorsam, yani bu önemli bir devlet geleneğinin, geçmişinin olduğunu bize gösteriyor. Her şeyin kaydını tutan bir devlet. Yani dehşet bir sistemi var. Öyleyse bu devlet zaaf geçirdiği dönemlerde dahi, yani 19. yüzyılda dahi hala büyük devlet olma özelliğini göstererek acziyete düştüğü alanlarda bile kayıtlarını tutmaya, büyük devlet refleksini göstermeye devam etmiştir. Şimdi Avrupalılar coğrafi keşiflerle birlikte, reformla, Rönesans'la birlikte, sanayi inkılabıyla birlikte bir tarih inşasına başladılar. Çünkü kendi tarihleri gerçekten Orta Çağ dönemi açısından ciddi kan dolu bir tarih. Kilisenin baskısı altında özgürlüğün olmadığı, insanların birbirlerine 30 yıl savaşları, 100 yıl savaşları, 7 yıl savaşları, İngilizlerin Fransızları kesip öldürdüğü, yakıp yıktığı, ruhuna şeytan girdiğine inanılarak insanların öldürüldüğü bir Orta Çağ yaşayan Avrupa kendisine bir tarih inşa etmek zorundaydı. Yani güçlü, medeni bir tarih inşa etmesi gerekiyordu ve bunun için o dönemlerde ortaya çıkmış olan bir akımın peşinden gitmeye başladı ki bu akım Helen akımı. Yani eski Yunan gelenekleri, eski Yunan medeniyetine sahip çıkmak zorundaydı. Aslında hiç alakası yoktur Anglo-Saksonlarla, Cermenlerle Yunanların ama eski Yunan'a sahip çıkma arzusunu taşıyordu. Çünkü arkeoloji bilimi 1780'lerde doğmaya başlayınca her tarafta Yunan medeniyetine ait medeni izler ortaya çıkmaya başladı. Bir sürü kalıntılar, ciddi manada eserler ve Avrupalılar Helen toplumuna bir muhabbet beslemeye başladılar Helenlere karşı. İşte reformla, Ve eski Yunan medeniyetinin bulunduğu topraklar ise Osmanlı Devleti'nin toprakları halindeydi. İşte Yunanistan'ın bugün tamamı, işte Makedonya, Balkanlar, Akdeniz, Akdeniz'deki adalar, Kıbrıs, Girit, her neyse. Büyük bir coğrafya Osmanlı hakimiyeti altındaydı. Öyleyse batılı devletlerin Osmanlı Devleti'nin topraklarındaki eski Yunan izlerini ortaya çıkarması ve bunu kendisine bir tarih olarak inşa etmesi gerekiyordu. Medeni bir toplum Avrupa, medeni bir devlet olduğunu gösterebilmesi açısından bunu yapması gerekiyordu. Oysa bu topraklar barbar Türklerin, onların tabiriyle tırnak içerisinde, hakimiyeti altında, gayrimüslimlerin Türk çizmesi altında ezildiği bir dönemi yaşıyordu 19. yüzyılda. Öyleyse ne yapacaktı? Avrupalılar mutlak surette Anadolu'yu karış karış gezecek, eski Yunan izlerini bulacak ve bununla bir tarih inşa edecek. İşte bu nedenle 17. yüzyıldan sonra Osmanlı topraklarına sürekli batıdaki disiplinlerden, üniversitelerden, komisyonlardan kurulmuş yardım fonlarından, vakıflardan bir sürü araştırmacı Osmanlı Devleti'ne hücum etmeye başladı. Osmanlı Devleti topraklarına. Bakın bunun arka planında başka şeyleri de göreceğiz. Yani sadece eski Yunan medeniyetini aramak değil. Yani Irak'ı kuran kadın meşhur. Değil mi? 1900'lü yıllarda gelmiş Gertrude Bell. Değil mi? Veya işte İngiliz ajan, bunlarla ilgili de Lawrence, bunlarla ilgili de arka plana bakabiliriz. 17. yüzyıldan sonra Osmanlı Devleti de artık eski gücünü kaybetmeye başlamış ve Batı'nın kendisine karşı baskısı nedeniyle de bunlara biraz daha esnek hareket etmeye başladı. Anadolu'ya mesela 18. yüzyılda birlikte yüzlerce seyyah geldi. Sadece 19. yüzyılda 25 yıllık bir dönemde Konya'ya gelen seyyah sayısı 100'ün üzerinde. Yani yüzlerce Avrupalı Konya'ya geliyor. Sebep? Niye geliyor? Yani niçin bu kadar Anadolu'ya ilgililer? Anadolu'yu niçin bu kadar karış karış gezme hevesindeler? Ben bunların peşine düştüm. Arşivde bunların izin vesikalarını buldum. Yani kimler gelmiş? Bazılarını biliyoruz. İşte meşhur Frederick Sarre gelmiş 1895'lerde gitmiş, döndüğünde akademisyen bu adam, işte Selçuklu tarihçisi filan, sanat tarihçisi. Kitap yazmış. Kitap yazanların farkındayız, biliyoruz da kitap yazmayıp gizli raporlar verenler, gidip raporlarını oradaki ilgili yerlere sunanlar.
Kimlerdi ve niye geldiler? Yani soru bu. Niye geldiler? Ben merak ediyorum. Hani Mustafa Kemal'in bir şeyde malumunuz niye geldiklerini sordukları gibi Sayın Hocam Çanakkale'de değil mi? Yani bir kokteylde sordukları gibi. Ben merak ettim. Gerçekten bir vatandaş olarak bunların peşine düştüm. Bu insanlar niye gelmiş? Kaç kişi gelmiş? Hangi yıllarda gelmiş? Ne kadar kalmışlar? Hepsinin izinlerine ulaştım. Yüzlerce insan, Konya'yı örnek bölge seçtim. Yüzlerce insanın 25 yıllık bir dönemde nerelere geldikleri, nereleri gezdikleri ve bu insanların hangi arka plana sahip oldukları, doktor mu bunlar, biyolog mu, yani efendim tarihçi mi, hepsinin mesleki şeylerini çıkarttım ve bir analiz yaptım. Bu hikayeyi anlatmayacağım ama bu yıllarca sürdü işte 8-10 sene. Ama sonucunda Yabancıların İzinde Osmanlı diye bir çalışma ortaya çıktı ve bir sonuca ulaştı. Bu insanlar Türkiye'yi çok merak ettikleri için falan gelmediler. Hep biliyoruz. Bu insanların ciddi manada siyasi, askeri, ekonomik, kültürel amaçları vardı. Ve bilinçli bir şekilde geldiler ki Türkiye'de hala bu amaça yönelik çalışan insanların olduğundan kuşku yok. Siyasi olarak, askeri olarak hepsini vereceğim. Mesela İngiltere ve Fransa ciddi manada
6 dakika mı kaldı?
Uzak Doğu'daki sömürgelerine giden yolda önemli bir nokta olan Osmanlı topraklarında araştırmalar yapmak istiyordu.
Seninkinden devam edebilir miyiz?
Bu toprakların altında ne var, üstünde ne var? Bu toprakların bunları ciddi manada tespit etmeye yönelik bir sürü mühendislik tahsili almış, modern manada mühendislikten bahsetmiyorum. İnsan bakıyoruz gelmiş üniversiteden. Konya bölgesinde araştırma yapmış. Konya'ya gelenlerin çoğu İtalyan. Çok ilginç. Efendim Musul, Kerkük bölgesine giden araştırmaların çoğu İngiliz. Allah Allah. Suriye bölgesine gidenler Fransız filan. Yani ciddi bir bilinçli bir şekilde pek çok bölgeye gelmişler. Petrol aramışlar. Mesela Abdülhamit dönemi. Ciddi manada eski eserler bulmuşlar. Yerin altında. Ve bunları her birini kataloglayarak, yani bizim köyümüzde, herhangi bir Anadolu köyünde nerede eski eser var bunları tespit etmişler, raporlamışlar, kataloglamışlar. Bizim bilmediğimiz Anadolu'nun herhangi bir yerinde etnik araştırmalar yapmışlar. Van'a gitmişler mesela. Nerede ne kadar Mardin'de Süryani var. Nerede ne kadar farklı dil konuşan, farklı etnik şeylere sahip insanlar var. Veya hangi bölgede, Nevşehir'in bir köyünde insanlar hangi mezhebe mensup, bunları araştırmışlar ve kayıtlar altına almışlar. Her biriyle ilgili.
Yani demografik araştırmalarda bulunmuşlar, sosyal araştırmalarda bulunmuşlar, ekonomik araştırmalarda bulunmuşlar, farklılıklarımızı tespit etmişler. Ciddi manada biz birbirimize ne kadar farklıyız bunları tespit etmişler. Üstelik bu toprakların altındaki pek çok eseri de bizzat kaçırmak suretiyle yurt dışına götürmüşler. 400 parça eser sadece Konya'dan götürülen eser. Mesela buraya 50 metre mesafedeki Beyhekim Mescidi'nin dünyaca kıymetli mihrabını, Beyhekim Mescidi'nin mihrabı, şimdi onun orada şey vardır, taklit diyeyim herhalde, taklidi duruyor. Orijinali bizzat Berlin, Bergama Müzesi'ndedir. Ben de üzerlerine araştırma yapmış birisi olarak söylüyorum. 1906 yılında Alman konsolosu tarafından kaçırılmıştır. 1906 yılında Konya'da görev yapan Alman konsolosun buradaki birkaç gayrimüslimle yaptığı işbirliği sonucunda Beyhekim Mescidi'nin mihrabı bir gece parçalanarak, parçalara ayrılmak suretiyle, yani 50 metre ilerimizde her birine numara verilerek, gece boyunca her biri sökülerek, sandıklanarak buradan Çini mihrap kaçırılmış. Bugün Berlin Bergama Müzesi'nin en fazla ziyaret edilen eserlerinden bir tanesi. Ben Berlin Bergama Müzesi'ne gittim. Yani YÖK bursuyla 3-4 ay orada kaldığımda mihrabı karşımda gördüm. Tabi burada görsem bu kadar etkilenecek miyim bilmiyorum da. Oraya gittiğimde samimiyetle tüylerim diken diken oldu. Mihrap belki buradaki sergisinden çok daha güzel bir şekilde duvara monte edilmiş, ışıklandırılmış, temizlenmiş, müthiş bir şeye sergiye dönüştürülmüş. 13. yüzyıla ait Beyhekim tarafından biliyorsunuz yaptırılmış bir mescit. Eser 13. yüzyıl eseri. 1906'da buradan götürülmüş. Eserin karşısında tabii ben öyle Konya bölümü var orada. Konya seksiyonu var Berlin Bergama Müzesi'nde. Konya'dan getirilmiş Kur'anlar, rahleler, getirilmiş eserler. Bir tarafta Sille halısı, aşağıda Ladik halısı. Yani <laughs> bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Buradan kaçırılmış bir sürü parça. Satılmış, kaçırılmış, götürülmüş, zorla kopartılmış filan veya hediye edilmiş. Yani bunların hepsinin hikayeleri ayrı ayrı, onları anlatmayacağım. Samimiyetle söylüyorum, tüylerim diken diken oldu. Çok kalabalık. İçeride Almanlar, Fransızlar, İngilizler. Kalktım. Mihrabın karşısına ellerimi bağladım. Durdum. Herkes bana bakmaya başladı.
Bu adam ne yapıyor, deli mi falan diye. Sonra müze müdürüne ben şunu dediğimi samimiyetle hatırlıyorum. Stefan diye bir adamdı. Dedim ki biliyorsunuz Bergama Müzesi Pergamon Tapınağı'nın yine Türkiye'den götürülmesi sonucunda oluşmuş bir müzedir. İzmir'de, yani Bergama'da, bugünkü Bergama'dan bir koca bir tapınak, yani bu binadan büyük bir tapınaktan bahsediyorum. Yani bu binadan büyük bir tapınak gemilerle Almanya'ya götürülüyor. Dikili'den. Yani bir halı götürmüyor. Halıyı sokarsınız bir yere sandık koyarsınız. Koca tapınağı yine sandıklayarak kesmek suretiyle götürüyorlardı. Biliyorsunuz 1870'lerde başlayan Truva hazinesi dediğimiz hazine vardır Çanakkale'de. Şilman karısının koynunda Truva hazinelerini kaçırıyor. Yani onlarca eser var. Anadolu'dan götürmüşler. Gelmişler, tescillemişler, götürmüşler. Pek çok kitabe, yani camilerin içerisindeki eserleri saymıyorum. Biliyorsun iki tane naylona satılan, yeni halılara götürülen kilimler, halıları hepimiz hikayelerini biliyoruz. Anadolu'da neler gitti yani böyle ürünler. İşte veya 13. yüzyıla ait bir mihrabı yeşile boyayan imamlar gördük. Yani müezzinler gördük. Tarihe karşı bir şey olmadığı için maalesef ki yemyeşile 13. yüzyıl abonoz işlemesini boyamış yani. Yıllar, yıllar öncesinden bahsediyorum. Şimdilerde bu hassasiyet çok arttı artık, değişti. Orada tapınakta Bergama Müzesi dünyanın en fazla para kazanan müzelerinden bir tanesi. Zaten giriş ücreti de çok yüksek. 20 euro, 30 euro civarındaydı. Yanlış hatırlamıyorum. Seksiyon seksiyon. Dolu. Yani Almanya o kadar gelir sağlıyor ki sadece bir mihrabı görebilmek için binlerce insan oraya gidiyor. Yani biz Beyhekim Mescidi'nin kapısını görmeyen, içeriye girmeyen bir sürü Konyalı var.